Police in the South American country have released the C C T V footage in their hunt for the suspected hitman.
Hollandalı uyuşturucu baronu talimat verdi.
It shows the thirty-five-year-old victim Jacob van der Hart having a snack at the Teratong restaurant, in the neighborhood of Bella Vista of Panama City, in Panama when the gunman enters.
İstinye'de öldürülen Ali Ekber Akgün'ün adamı Panama'da böyle vuruldu. Bir ay önceydi. Uyuşturucu baronu Ali Ekber Akgün yirmi dört Aralık tarihinde İstanbul İstinye'de silahlı saldırıya uğradı. Son model lüks otomobilinin içinde öldürüldü. Cinayetin Hollanda'daki uyuşturucu hesaplaşması olduğu ortaya çıktı. Ali Ekber Akgün, Hollanda'da yeraltı dünyasının en önemli isimlerinden elli beş yaşındaki komiser lakaplı Dino Soerel'in ölüm listesindeydi. İddialara göre talimatı o verdi, adamları da saldırıyı gerçekleştirdi. Polis cinayetle ilgili uluslararası bağlantıyı araştırırken önemli bir gelişme yaşandı.
Police in the South American country have released the C C T V footage in their hunt for the suspected hitman.
Öldürülen Ali Ekber Akgün'ün en yakın adamlarından biri olan ve onunla üç buçuk yıl cezaevinde yatan kırk dört yaşındaki Hollandalı Sjaak Burger tam bir ay sonra Panama'da silahlı saldırıya uğradı.
It shows the thirty-five the C C T V footage in their hunt for the suspected hitman.
yirmi dört Ocak Cumartesi günüydü. kırk dört yaşındaki Burger bir arkadaşıyla restoranda yemek yerken ensesinden silahla vuruldu.
It shows the thirty-five-year-old victim Jacob van der Hart having a snack at the Teratong restaurant, in the neighborhood of Bella Vista of Panama City, in Panama when the gunman enters.
Saldırgan yakın mesafeden ateş ettikten sonra bölgeden kaçtı. O anlar güvenlik kameralarına an be an yansıdı.
Casually approaching the victim, whose back was turned, the killer is seen walking up behind him.
Ağır yaralanan Sjaak Burger'in önce hastanede öldüğü açıklandı. Ancak Hollanda Dışişleri Bakanlığı Burger'in hastanede yoğun bakım ünitesinde olduğunu duyurdu. Panama'daki bu saldırı Akgün'le Burger'e yönelik hesaplaşmanın bitmediğini gözler önüne serdi. Hollanda basını olaydan sonra vurulan Sjaak Burger'in yirmi kişinin ölümünden sorumlu olduğunu iddia eden haberlere yer verdi. En ilginç rastlantı ise saldırının yirmi dört Ocak tarihinde gerçekleştirilmesiydi.
Toppled to one side and falls from his chair onto the floor.
Çünkü ünlü bir bira firmasının sahibini kaçıran kişilerden olduğu öne sürülen Cor Van Hout yirmi dört Ocak iki bin üç tarihinde saat on üç kırk dörtte öldürülmüştü ve o cinayetin vurulan Sjaak Burger tarafından işlendiği iddia edilmişti.
According to police, the con gunman walked out of the restaurant and climbed onto the back.
Burger'in tam on iki yıl sonra aynı gün ve saatte saldırıya uğraması Cor Van Hout'un intikamı olarak yorumlandı ve bunun bir tesadüf olmadığı vurgulandı.
Moment a gunman casually walks into a fast food restaurant in Panama and shoots a man in the head.
Hollanda tarihinin en büyük adli soruşturmaları arasında yer alan Pasaj davasında Ali Ekber Akgün'le Sjaak Burger de sanık olarak yer alıyordu. Akgün ve Burger, Hollanda yeraltı dünyasının önde gelen isimlerinden Willem Holleder ve Dino Soerel'le birlikte kanlı hesaplaşmalara imzasını atan bir organize suç örgütünü yönetmekle suçlanıyordu. İstinye'deki Ali Ekber Akgün cinayetiyle ilgili soruşturmayı derinleştiren cinayet masası dedektifleri altı kişiyi gözaltına aldı. Emniyette susma hakkını kullanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Dördü serbest bırakıldı, iki şüpheli ise tutuklanma talebiyle mahkemeye gönderildi. Tetikçi olduğu öne sürülen Necip G ile olay sırasında aracı kullanan şoför Şahin A, kasten adam öldürmek suçundan tutuklandı. İki zanlı da Metris cezaevine konuldu.